Altıncı bölümümüze başlıyoruz. Bu bölümümüzde doksandan büyük olan açıların trigonometrik oranlarının nasıl bulunacağına dair bilgiler vermeye çalışacağız. Yani doksandan büyük olan bir açının dar açı haline nasıl getirilir bunu anlatmaya çalışacağız. Birinci kuralımıza geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemekte fayda var. İlk önce bize verilen açı hangi bölgede ise bize kullanacağımız trigonometrik ifadenin önce o bölgedeki işareti alınır. Yani bize verilen açının bulunduğu bölgeye göre trigonometrik ifademizin işareti alındıktan sonra bir açının yatay eksene yani yüz seksen veya üç yüz altmış dereceye tamamlanan dar açısı alındığında trigonometrik ifade isim değiştirmez. Yani yüz seksen veya üç yüz altmış dereceyi gördüğünüz zaman trigonometrik ifadenizin ismini değiştirmeyeceksiniz arkadaşlar. Buna göre yatay eksendeki açılarımıza bir bakalım arkadaşlar. Yatay eksene göre açılarımıza. Şimdi yatay eksen dediğimiz biliyorsunuz x ekseni sıfır, pi veya iki pi de diyebiliriz buraya. Burada arkadaşlar herhangi bir açıyı seçerken birinci bölgede ise alfa, ikinci bölgede ise bakın yüz seksenden küçük olacağı için pi eksi alfa, üçüncü bölgede ise bakın yatay eksene göre alacağımıza göre yüz seksen artı yani pi artı alfa, dördüncü bölgede ise arkadaşlar iki pi eksi alfa şeklinde isimlendirebiliriz. Şimdi buna göre birinci bölgedeki herhangi bir açı için konuşacak olursak önce işaret. Birinci bölgedeki açının sinüsü biliyorsunuz pozitifti. Yani sinüs alfa sinüs alfa olarak karşımıza çıkar. Kosinüs alfa kosinüs alfaya, tanjant alfa tanjant alfaya, kotanjant alfa kotanjant alfaya eşittir. Yine ikinci bölgedeki açıyı pi eksi alfa olarak ifade etmiştik. Önce işaret arkadaşlar. Pi eksi alfa ikinci bölgede olduğu için sinüsü pozitiftir. Önce işaretimizi pozitif olarak aldık. Pi olduğu için yani yüz seksen veya üç yüz altmışta biliyorsunuz isim değiştirmiyordu. İsim değiştirmeyecek. Sinüs pi eksi alfa sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Aynı şey kosinüs için de geçerli. Önce pi eksi alfa ikinci bölgede olduğu için kosinüsümüzün işareti eksi olacak. Sonra arkadaşlar isim değiştirmeyecek, kosinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Tanjant ve kotanjant için de bunlar incelenebilir. Üçüncü bölgedeki bir açımızı alacak olursak pi artı alfa olarak biliyorsunuz üçüncü bölgede sinüs eksidir. Önce işaretini aldınız eksi olarak. Pi olduğu için isim değiştirmeyecek ve sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Aynı şey kosinüs, tanjant ve kotanjant için de incelenebilir. Mesela tanjant pi artı alfa üçüncü bölgede pozitif olduğu için işareti pozitif olacak. İsim değiştirmeyeceği için, değiştirmeyeceği için tanjant tanjant olarak karşımıza çıkacak diyoruz. Bir de dördüncü bölgemizi inceleyelim arkadaşlar. Dördüncü bölgedeki bir açıyı iki pi eksi alfa şeklinde ifade edebiliyorduk. iki pi eksi alfa dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için önce işaretinden dolayı eksiyi aldınız. iki pi olduğu için isim değiştirmeyecek ve sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak diyoruz. Mesela kotanjant için konuşalım. Kotanjant iki pi eksi alfa yine dördüncü bölgede kotanjant eksi olduğu için önce işareti yani eksiyi aldınız. Sonra arkadaşlar iki pi olduğu için isim değiştirmeyecek, kotanjant alfa olarak karşımıza çıkacak diyoruz.
Yine ikinci kuralımıza geçmeden önce trigonometrik ifadenin bulunduğu bölgedeki işaretini alıyoruz arkadaşlar. Bakın önce işaret. Daha sonra bir açının düşey eksene yani doksan veya iki yüz yetmiş dereceye tamamlanan dar açısı alındığında trigonometrik ifade isim değiştirir. Bakın dikkat edin, isim değiştirir diyoruz. Biraz önce yüz seksen veya üç yüz altmışta isim değiştirmiyorduk. doksan veya iki yüz yetmişte yani düşey eksene göre aldığımızda isim değiştirir diyoruz. Peki bu isim değişikliği nasıl oluyor arkadaşlar? Sinüs ise kosinüse, kosinüs ise sinüse veya tanjant ise kotanjanta, kotanjant ise tanjanta. Yani sinüs ve kosinüs kendi arasında, tanjant ve kotanjant kendi arasında isim değiştirir arkadaşlar. Şimdi düşey eksendeki açıları inceleyecek olursak, düşey eksen yani y eksenine göre arkadaşlar birinci bölgedeki açı doksandan küçük olacak pi bölü iki eksi alfa şeklinde. İkinci bölgedeki açı doksandan büyük olacak pi bölü iki artı alfa şeklinde. Yine düşey eksende üç pi bölü iki açımız var. Burada da arkadaşlar iki yüz yetmişten küçük olacak üçüncü bölgeye gelmesi açısından. Yani ne olur o zaman? üç pi bölü iki eksi alfa olur. Veya üç pi bölü ikiden büyük olacak üç pi bölü iki artı alfa şeklinde. Buna göre birinci bölgedeki arkadaşlar açımızı inceleyelim. Pi bölü iki eksi alfa şeklinde birinci bölgede bir açımız var. Sinüs birinci bölgede pozitif olduğu için işaretini yine pozitif olarak aldıktan sonra pi bölü iki de isim değiştireceği için sinüs ne olacak arkadaşlar? Kosinüs olacak. Buradan pi bölü iki atıyoruz. Sadece kosinüs alfamız kalıyor. Aynı şekilde kosinüs pi bölü iki eksi alfayı inceleyelim. Birinci bölgeye düşen bir açı olduğu için ve kosinüsün işareti artı olduğu için yine burada artı olacak. Pi bölü iki isim değiştireceği için kosinüsü sinüs yapacak ve sinüs alfayı bulacağız. Aynı şekilde arkadaşlar pi bölü iki eksi alfa birinci bölgede tanjant artı, pi bölü iki olduğu için isim değiştirdi. Kotanjant alfa oldu. Kotanjant için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. İkinci bölgeyi inceleyecek olursak pi bölü iki artı alfa doksandan biraz büyük bir açı olduğu için ikinci bölgeye düşecek. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif olduğu için önce işaretini aldınız, pozitifi koydunuz. Daha sonra arkadaşlar isim değiştireceği için sinüs kosinüs olacak. Kosinüs pi bölü iki artı alfada ise kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için önce işaretini yazdınız. Pi bölü iki olduğu için kosinüs sinüs haline çevrildi. Tanjant pi bölü iki artı alfa için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. İşareti eksi, tanjant kotanjant olacak. Kotanjant pi bölü iki artı alfa için de arkadaşlar ikinci bölgede olduğu için kotanjant eksidir. Eksiyi yazdık. Daha sonra isim değiştirdi ve tanjant alfa şeklinde yazdık. üç ve dördüncü bölgeden de birer ikişer açılarımızı inceleyelim arkadaşlar. Trigonometrik oranlarımızı. Mesela kosinüs üç pi bölü iki eksi alfayı düşünelim. üç pi bölü iki eksi alfa üçüncü bölgede bir açıdır. üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksiyi yazdık. üç pi bölü iki olduğu için kosinüs isim değiştirerek sinüs alfa haline alır. Tanjant üç pi bölü iki artı alfayı inceleyelim buradan da. üç pi bölü iki artı alfa dördüncü bölgededir. Önce işareti eksi olacak. dördüncü bölgede tanjant çünkü eksidir. üç pi bölü iki olduğu için isim değiştirecek. Tanjant kotanjant haline gelecek arkadaşlar. Örneklerimize geçmeden önce arkadaşlar Şu dördüncü bölgedeki sıfır eksi alfanın trigonometrik oranlarından da bahsetmekte fayda var. Yani sıfır eksi alfanın dar açı cinsinden ifadesini görmekte de fayda var. Şimdi burada sinüs sıfır eksi alfa, yani sinüs eksi alfa arkadaşlar eşittir. Dikkat edin, dördüncü bölgede olduğu için sinüsün işareti eksidir. sıfır ve üç yüz altmış derece aynı olduğu için isim değiştirmeyecektir. Yani karşımıza sinüs alfa olarak çıkacaktır. Aynı şekilde kosinüs sıfır eksi alfa dersek kosinüs eksi alfa olacaktır. Yani kosinüs de dördüncü bölgede pozitif olduğu için işareti artı olacak. İsim değiştirmeyecek. Kosinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Tanjant sıfır eksi alfayı inceleyecek olursak tanjant arkadaşlar eksi alfa olur. Yine isim değiştirmez ama tanjant dördüncü bölgede eksi olduğu için eksi tanjant alfa olacaktır. Son olarak kotanjant sıfır eksi alfa, yani kotanjant eksi alfayı düşünecek olursak yine dördüncü bölgede kotanjant eksi olduğu için ve isim değiştirmeyeceği için kotanjant alfa olur diyoruz. O halde arkadaşlar bakın dikkat edin. Sinüs eksi alfa eksi sinüs alfa olarak çıkıyor. Kosinüs eksi alfa kosinüs alfa olarak çıkıyor. Tanjant eksi alfa eksi tanjant alfa olarak çıkıyor. Kotanjant eksi alfa ise eksi kotanjant alfa olarak çıkıyor karşımıza. Yani ben burada mesela bana dese ki sinüs eksi otuzun değeri nedir? Ben bunun yerine eksi sinüs otuz yazabilirim. Ve eşittir eksi bir bölü iki diyebilirim arkadaşlar. Ama kosinüs eksi otuzun değeri nedir dese kosinüs otuza karşılık geleceği için eşittir kök üç bölü iki dememde herhangi bir problem çıkmaz arkadaşlar. Buradan şu anlaşılıyor. Sinüs, tanjant ve kotanjant içindeki eksiği eksi olarak dışarı çıkartıyor. Yani tek fonksiyon. Kosinüs, kosinüs ise arkadaşlar içindeki eksiği yutuyor. Artı kosinüs alfa olarak çıkıyor. Yani çift fonksiyon. Şimdi gördüğümüz bu özelliklerle ilgili örnekler çözecek olursak arkadaşlar, sinüs pi bölü iki artı teta'nın karşılığını bulmaya çalışalım. Önce bölgesinden işaretine karar veriyoruz. Pi bölü iki artı teta ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için işaretimiz artı olacak. Pi bölü iki olduğu için isim değiştirecek. Sinüs kosinüs haline gelecek. Yani karşılığı kosinüs teta olarak bulunur diyoruz. B şıkkında pi bölü iki artı teta'yı sormuş bize. Pi bölü iki artı teta ikinci bölgede, ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için önce işaretini eksi alıyoruz. Pi bölü iki olduğu için isim değiştiriyor ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Kosinüsü sinüs haline çeviriyoruz. Sinüs teta olur diyoruz. Pi eksi alfanın tanjantına bakacağız. Pi eksi teta arkadaşlar ikinci bölgededir. İkinci bölgede tanjantın işareti negatiftir. Pi olduğu için isim değiştirmez. Yani tekrar tanjant teta çıkar karşımıza.
Burada ise önce bir eksi parantezini alıyoruz arkadaşlar. Eksi parantezinde iki pi eksi teta haline geliyor. Biz biliyoruz ki kotanjant içindeki eksiyi eksi olarak çıkartıyor. Eksi kotanjant iki pi eksi teta olacaktır diyoruz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Eksi iki pi eksi teta arkadaşlar biliyorsunuz dördüncü bölgedir. Dördüncü bölgede kotanjant eksidir. iki pi olduğu için isim değiştirmez. Kotanjant teta olarak karşımıza çıkar. Buradan eksi ile eksinin çarpımından artı olacağı için kotanjant teta olarak buluruz. Yine E şıkkında eksi parantezini alırsanız kosinüs eksi parantezinde üç pi bölü iki eksi teta'yı buluruz. Buradan kosinüs içindeki eksiyi yutacaktır. Yani çift fonksiyondur. Kosinüs üç pi bölü iki eksi teta olarak karşımıza çıkar. Buradan arkadaşlar üç pi bölü iki eksi teta üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. üç pi bölü iki olduğu için isim değiştirerek sinüs teta haline döner diyoruz. Bir başka örneğimiz tanjant beş pi bölü iki eksi alfayı önce bulmamız lazım. Burada beş pi bölü ikinin esas ölçüsü arkadaşlar beşi paydanın iki katı olan dörde böldüğünüz zaman bir bulursunuz. Demek ki beş pi bölü ikinin esas ölçüsü pi bölü ikidir. Yani tanjant pi bölü iki eksi alfadan yola çıkabiliriz. Buradan tanjant pi bölü iki eksi alfanın karşılığı birinci bölgede bir açı. O halde açımızın işareti artı olacak. Tanjantımızın işareti. Pi bölü iki olduğu için isim değiştirecek. Kotanjant alfa karşılığını bulacağız arkadaşlar. Şimdi geliyoruz tanjant pi artı alfaya, yani ikinci sıradaki açımıza. Pi artı alfa biliyorsunuz üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede tanjant artıdır. İsim değiştirmez pi olduğu için ve karşımıza tanjant alfa olarak çıkar. Son olarak arkadaşlar kotanjant alfa eksi üç pi bölü ikiye bakalım. Önce burada eksi parantezine alırsanız üç pi bölü iki eksi alfa karşılığını bulursunuz. Kotanjant biliyorsunuz içindeki eksiyi eksi olarak çıkartıyordu. Eksi kotanjant üç pi bölü iki eksi alfa olacaktır. Buradan arkadaşlar eksi üç pi bölü iki eksi alfa dördüncü bölge, şey, üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kotanjant artıdır. üç pi bölü iki olduğu için isim değiştirir ve tanjant alfa olur. Yani eşittir eksi tanjant alfa diyebiliriz karşılığına. Şimdi bulduklarımızı yerine yazacak olursak tanjant beş pi bölü iki eksi alfa yerine kotanjant alfa yazdınız çarpı tanjant pi artı alfa yerine tanjant alfa yazdınız çarpı kotanjant alfa eksi üç pi bölü iki yerine eksi tanjant alfa yazdınız arkadaşlar. Buradan kotanjant alfa ile tanjant alfanın çarpımı bir olduğu için işleminin sonucu eksi tanjant alfa olarak bulunur. Bu örneğimizde tanjant beşin x olarak verildiğini görüyorsunuz. O halde sorulan ifadede beş dereceye benzetmeye çalışalım eksenlere uygun şekilde.
Tanjant yüz seksen beşi arkadaşlar tanjant yüz seksen artı beş yazabiliriz. Artı kotanjant iki yüz altmış beşi iki yüz yetmiş eksi beş yazalım. Bölü tanjant doksan beşi arkadaşlar tanjant doksan artı beş yazabiliriz. Çarpı kotanjant iki yüz yetmiş beşi iki yüz yetmiş beşe üç yüz altmış ekleyerek üç yüz altmış eksi iki yüz yetmiş beşten seksen beş olarak pozitif değerini bulursunuz. Kotanjant seksen beşi de arkadaşlar kotanjant doksan artı beş şeklinde düşünebiliriz. doksan eksi beş şeklinde düşünebiliriz. Şimdi buradan tanjant yüz seksen artı beş üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede tanjant artıdır. İşareti artı olacak. yüz seksen olduğu için isim değiştirmeyecek. Tanjant beş olarak karşımıza çıkacak. Artı kotanjant iki yüz yetmiş eksi beş yine üçüncü bölgede fakat isim değiştirecek iki yüz yetmiş olduğu için işareti pozitif. Kotanjant tanjant haline gelecek. Yani tanjant beş olacak arkadaşlar. Bölü tanjant doksan artı beş ikinci bölgededir. İkinci bölgede tanjant eksidir. doksan olduğu için isim değiştirecek. Kotanjant beş olacak arkadaşlar. Çarpı kotanjant doksan eksi beşe gelince birinci bölgededir. İşareti pozitiftir. İsim değiştirir. Tanjant beş olur. Şimdi buradan tanjant beş yerine x yazacak olursak x artı x bölü burası da arkadaşlar tanjant beş ile kotanjant beşin çarpımı bir olduğuna göre eksi bir olacaktır. Yani işlemin sonucu eksi iki x olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde a artı b'nin pi bölü on, sinüs b'nin bir bölü üç olduğunu vermiş. Kosinüs beş a artı altı b'yi soruyor arkadaşlar. Buradan kosinüs beş a artı b'de beş a artı beş b artı b şeklinde yazacak olursak kosinüs beş parantezinde a artı b artı b ifadesini elde ederiz. A artı b yerine pi bölü on yazarsanız kosinüs beş çarpı pi bölü on artı b'yi buluruz. Yani kosinüs pi bölü iki artı b ifadesi karşımıza çıkar. Buradan arkadaşlar kosinüs pi bölü iki artı b ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Pi bölü iki olduğu için isim değiştirir. Sinüs b haline gelir. Sinüs b'nin de bir bölü üç olduğunu biliyorduk. İşlemimizin sonucu eksi bir bölü üç olarak bulunur. Bu örneğimizde ise arkadaşlar sinüs iki yüz kırk artı kosinüs eksi üç yüz bölü tanjant iki yüz yirmi beş artı kotanjant eksi yüz elli işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. O halde sinüs bilinen açılar cinsinden yazmak için yüz seksen artı altmış yazmamızda bir sakınca yok, iki yüz kırkı. Artı eksi üç yüze üç yüz altmış eklerseniz kosinüs altmış olduğunu görürsünüz. Bölü Tanjant iki yüz yirmi beşte ise arkadaşlar tanjant yüz seksen artı kırk beş diyebiliriz iki yüz yirmi beşi elde etmek açısından. Artı kotanjant eksi yüz elli. Eksi yüz elli arkadaşlar üç yüz altmış eklerseniz iki yüz on derece olduğunu görürsünüz. iki yüz on dereceyi de arkadaşlar kotanjant yüz seksen artı otuz şeklinde düşünebiliriz. Eşittir diyorum. yüz seksen artı altmış üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sinüs eksidir. Yani eksi sinüs altmış olacak arkadaşlar. Artı kosinüs altmış bölü arkadaşlar tanjant yüz seksen artı kırk beş üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede tanjant pozitif olduğu için ve yüz seksen olduğu için isim değiştirmez. Tanjant kırk beş olacak. Kotanjant yüz seksen artı otuz yine üçüncü bölgededir. İsim değiştirmeyecek. Kotanjant otuz olacak arkadaşlar. Buradan sinüs altmış kök üç bölü iki idi. Eksi kök üç bölü iki artı kosinüs altmış bir bölü iki idi arkadaşlar. Bölü tanjant kırk beş birdir. Artı kotanjant otuz da kök üç değerine sahiptir. İşlemimizi devam ettirecek olursak burası bir eksi kök üç bölü iki olarak bulunur. Bölü alt taraf arkadaşlar bir artı kök üç olacaktır. O halde bir eksi kök üç bölü ikiyi aynen yazdınız. bir bölü bir artı kök üç olarak ters çevirdiniz. Burada bir artı kök üçü eşleniği olan bir eksi kök üç ile çarpacak olursak bir eksi kök üçün karesi bölü iki çarpı arkadaşlar birincinin karesi eksi ikincinin karesinden bir eksi üç eksi iki değeri bulunur. Sonuç olarak şu karesini açacak olursak birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi bölü eksi dört değerini elde ederiz. Son bir işlem arkadaşlar. dört eksi iki kök üç, iki parantezini alarak yazıyorum. iki eksi kök üç bölü eksi dört, yani sonuç kök üç eksi iki bölü iki olarak bulunur. Bu dersimiz burada bitti. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.